Avrupa için iyi bir pazarız. Avrupa böyle bir pazarı küstürmek ister mi sizce? Yani hani Almanya biraz daha orada sağduyulu davranıyor ama bu sağduyu dediğimiz şey tamamen parayla ilgili olduğu için Avrupa'nın da en büyük ticari partnerlerinden biri Türkiye. Yani orada biraz daha sanki Avrupa ile anlaşırız gibi görünüyor.
Ya yani şimdi bunlar söyleniyor.
Evet.
Türkiye kendini dev aynasında görüyor. Bir Avrupa Birliği'nin yıllık milli hasılatı 13 trilyon euro civarında. Tabii ki Türkiye'yi kaybetmek onlar için sorun olur ama yani aramızda bir ihtilaf çıktığında ticaret kesilecekmiş gibi konuşuyoruz. Bir kesilmez, ikincisi ikame yolları bulunur. Başka ülkelerden alınır. Dolayısıyla iki tarafın da kaybı bundan çok daha az olur.
Değil mi?
Avrupa'yı asıl korkutan Avrupa'da yaşayan Türk ve Müslümanlar. Ve tabii ki yeniden Suriyeli mültecileri Avrupa kapılarına gönderme tehdidimiz. Bunlar hoş şeyler değil ama yani Avrupa'nın Türkiye ile ilişkilerini bozmamak için daha çok sosyopolitik nedenleri olduğunu düşünüyorum. Ekonomik nedenlerden çok. Şöyle bir şey yapacaklar. Şimdi yeni bir mekanizma çıkar. Yani yeni bir kanun ya da işte Avrupa Birliği'nde ne deniyorsa bir kurum çıkarttılar. Ülkeleri değil, bireyleri cezalandırıyorlar. İşte insan hakları neyse sorunları, insan hakları ihlalleri şudur budur. Bizim gemilerimiz, yani kaptanlara filan ceza kesilebilir. O gemicilik firmasına kesilebilir. Hükümette Adalet Bakanı'na bir ara, Adalet Bakanı ile İçişleri Bakanı'na Amerika ceza kessin. Yani bunlar olabilir. Bence AB ile sorun ilişkileri bir türlü ileriye götürememiz. Yani vize şeyi, vizelerin kaldırım muafiyeti artık tartışılmıyor bile Sami abi. Halbuki bu benim gidip Almanya'da keyif yapmam için değil, İş insanlarının rekabet eşitliği sağlaması için önemli.
Evet.
Yine aynı şekilde Gümrük Birliği çok eskidi. Artık aleyhimize çalışıyor. Bunu kabul ediyorum. Bunun hızla yenilenmesi, üçüncü taraf ülkelere teşmil edecek hale getirilmesi ve önemlisi artık mallardan çok hizmet ve Türkiye'nin tarımının da buna dahil edilmesi lazım. Yani çok büyük bir potansiyel kaybediyoruz Avrupa ile aramızdaki bu anlaşmazlık yüzünden. Ve işin daha kötüsü körler sağırlar birbirine ağırlar abi. Yani adamın derdi Kıbrıs'la Doğu Akdeniz. Hani burada Türkiye'nin pozisyonunu görmüyor bile. Yani o Rumlarla Yunanları içeri almış. Sen benim toprağıma göz diktin diyor. Türkiye'de Avrupa'nın insan hakları ihlalleri konusundaki hassasiyetini anlayamıyor. Yani bu konunun Avrupa'nın değerlerine, Avrupa'nın varoluş tarzına ne kadar önemli olduğunu kavrayamıyor. Mesela Amerikalılar için öyle değil. Yani Amerikan insanı için olabilir ama Amerikan hükümeti çok şey, yani hani dövmek için sopa olarak kullanır ama pek de kafasına takmaz istediğini yaptığını. Ama Avrupa böyle değil. Avrupa hakikaten bir değerler bütünü ve Türkiye'de yapılanlar çok canlarını sıkıyor. Dolayısıyla bu işin nasıl çözüleceğini bilmiyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın ay sonu bütçe tartışmaları, bütçe şeyi bitince görüşmeleri bir reform paketi açıklayacağı söyleniyor. Dediğim gibi reform paketine yani olsa tabii ki olur ama ihtiyaç yok. Yani yargıdan eli çekmek ve sürekli olarak basın yoluyla bazı kişilerin veya kurumların üstüne gitmekten vazgeçmek sorunları büyük ölçüde çözer.
Aynen.
Yani dolayısıyla Sayın Erdoğan istese bugün bu sorunların %90'ını çözer. Hiçbir yasaya ihtiyaç olmadan. Ama tam tersi de var. Yasa olsa da kimse uygulamıyor ki Sami abi. Yanılıyorsam söyle yani siyasi konuşuyorsam.
Yo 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 yo.
Hangi yasa uygulanıyor? Dolayısıyla bu reformlar AB ile ilişkileri geliştirmek için son şansımız. Ve bunu sırf ekonomik açıdan değil, yani Türk insanının <clears throat> huzuru ve rahatlığı için de söylüyorum. Avrupa Konseyi, bütün Avrupa üyelerinin ülke olduğu Bakanlar Komitesi Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını talep etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından suçsuz bulunmuştu. AB'yi biliyoruz. Ve hemen arkasından da Kongre Türkiye S-400 alımı için Caatsa, yani Amerika'nın düşmanlarına uygulanan yasanın uygulanmasını isteyen maddeyi şeyin içine soktu. Savunma harcamaları bütçesinin içine soktu. Şimdi Avrupa Konseyi'nin yaptırımlar listesini çok iyi bilmiyorum ama hatırladığım kadarıyla 1980 darbesinden sonra üyeliğimiz askıya alınmıştı. Bu tabii bir itibar kaybıdır. Avrupa Konseyi'nin alacağı böyle bir karar Avrupa Birliği'nin bu toplantıda değil ama bundan sonraki toplantılarda bize karşı tepkisinin artmasına neden olabilir. Yani bahane üretir. Açıkçası Avrupa Birliği yaptırımlarından korkmuyorum. Böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Bugün zaten Habertürk'te Çetin Çetiner üstadımız da yazdı. Muhtemelen bir liste koyup devam ederseniz işte böyle olur diyecekler ama orada bir konsensus çıkmaz. Yani sembolik yaptırımlar çıkabilir. Bu ikisini toplarsak bunların finansal piyasalara büyük bir etki yapabileceğini ben göremiyorum. Hani olur, bilinmez ne olacağı ama yani daha önceki tecrübelerden böyle bir şeyin olmayacağını düşünüyorum. Ama şu açıdan çok zararlı olur. Biz artık kaliteli para istiyoruz. Yani Berat Bey gitse dahi bu fikir doğrudur. Türkiye'ye şirket alacak, şirket kuracak, istihdam yaratacak para lazım. Avrupa Konseyi ve AB ile kavgalı bir ülkeye bu paralar daha zor gelir. Pek gelmez.
Caatsa çok büyük sorun. Ben sevgili AKP'ye yakın duran gazeteleri de okuyorum. Onlar el sallıyorlar. Ama en hafif yaptırımlar seçilse dahi bunun psikolojik etkisi piyasalarda Türkiye'ye son 3 haftada gelen 2 milyarın kaçmasıyla sonuçlanabilir. Bir de swap'tan tam hesaplayamıyoruz. Bir 5-6-7 milyar, yani o rakam sürekli değişiyor, girdi. Ve o da çok şey para, çok korkak para, her an kaçabilir. Daha önemlisi, yani zaten bütün anketlere baktığınızda Sami abi, vatandaşın ne hükümete ne ekonomiye güveni kalmamış. Amerika ile papaz olmak şu anda bizi yine Pastor Brunson günlerine götürebilir. O yüzden bu konuyu ciddiye almak ve zamanında tedbir almak gerekir. Şimdi çok büyük zamanlama belirsizliği var. Trump'ın ne yapacağı hiç belli değil. Yani o imzalarsa en hafiflerini seçer. Ama zamanlaması çok kötü olur. Yani bunun 20 Ocak'tan önce imzalanması lazım. Ve o tam yani Türkiye'nin en karanlık günlerine denk gelecek. Gerek salgın, gerek faizler, gerek ekonomi açısından ve çok yıpratıcı olacak. Yok veto ederse, ki böyle bir ihtimal var. Başka maddeler de var içinde sevmediği. Biden'ın kucağına kalacak sıcak top. Onun şey yapması, imzalaması Şubat'ı bulur. O da hafiflerini seçer bence. Onun etkisi biraz daha az olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim açımdan bu ay piyasaların öngörülmesi çok zor ve her an kısa vadeli olmak üzere Türkiye piyasalarında bir ayı trendi başlarsa bundan şaşırmam.